Cinsel ilişkinin sağlığa yedi faydası. Sağlıklı bir ilişki ve hareketli cinsel yaşamın ne kadar mutluluk verdiğini hepimiz biliriz. Peki cinselliğin sağlığa faydalarını biliyor musunuz? Yapılan araştırmalar hareketli bir cinsel yaşamın bağışıklık sistemi zayıflığından strese, uyku bozukluğundan tansiyon sorununa kadar pek çok rahatsızlığa karşı koruyucu etki yaptığını gösteriyor. İsterseniz bu faydalara hep birlikte göz atalım. bir. İştahı azaltır. Cinsel ilişki sırasında salgılanan oksitosin hormonu iştahı azaltan bir maddedir. Oksitosin ayrıca göbek yağlanmasına ve açlık krizlerine neden olan kortisol hormonunun zararlı etkilerini ortadan kaldırır. Fareler üzerinde yapılan araştırmalarda oksitosin geni silinerek üretilen farelerin şeker ve karbonhidratlı gıdaları daha fazla tükettiği gözlenmiştir. Bir başka araştırmada ise düzenli cinsel aktivite yaşayan kadın ve erkeklerin kalça ve bel çevrelerinin daha az olduğu görülmüştür. iki. Rahat uyumanızı sağlar. Oksitosin, bedenin stresli durumlarda nasıl davranacağını belirleyen kortisol hormonunu azaltarak tüm bedende rahatlama sağlar ve uyku getirir. Ayrıca cinsel ilişki sonucu uyku getiren vazopresin ve melatonin hormonları da salgılanır. üç. Ağrı giderir. Mutluluk hormonu oksitosin uyku getirmenin yanı sıra ağrıları da gideren bir özelliğe sahiptir. Sonunda orgazm olsun veya olmasın cinsel ilişkinin baş ağrısı, eklem ağrıları, adet sancıları, kronik sırt ve bacak ağrılarına iyi geldiği bulunmuştur. dört. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Uzmanlara göre cinsel aktif kişiler daha az hastalığa yakalanmaktadır. Cinsel ilişki bedendeki antikor seviyesini arttırarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca ak yuvarları taşıyan lenfatik sistemi çalıştırarak bedenin toksin atmasına yardımcı olur. beş. Kadınlarda mesane kontrolünü arttırır. İdrar tutamama sorunu kadınların yüzde otuzunun hayatlarında en az bir kere yaşadığı ciddi bir sorundur. Bu sorunun giderilmesinde pelvik tabanın kuvvetli olması büyük önem taşır. İyi bir cinsel ilişki pelvik tabanı yoğun biçimde çalıştırır. Özellikle orgazm sırasında bu bölgedeki kasların kasılması onları daha da güçlendirir.
altı. Gençleştirir. Gençleşmenin asıl sırrı cilt kremlerinde değil, yatak odasında saklı. İngiliz klinik psikolog Doktor David Weeks, on yıl boyunca kırk ile elli yaş arası binlerce kadın ve erkeğe cinsel alışkanlıkları hakkında sorular sormuş. on yıl sonra en genç görünen kişilerin haftada üç kere cinsel ilişkide bulunduğu ortaya çıkmıştır. yedi. Ömrü uzatır. Aynı araştırma sonucunda cinselliğin sadece genç görünmeyi değil, yaşamı da uzattığı görülmüştür. İleri yaştaki erkek yetişkinlerde ölüm riskinin düzenli ilişki yaşayanlarda yüzde elli daha az olduğu bulunmuş. Aynı araştırma kadınlar için de yapılmış ve benzer sonuçlara ulaşılmıştır. Araştırmayı yapan Doktor Weeks'e göre gençliği muhafaza etmede en önemli faktör cinselliği kaybetmemektir. Yaşlı yetişkinlerin cinsel yaşam sürdürmeleri en iyi sağlık belirtisidir. Bu nedenle ileri yaşlarda cinsel ilişki ısrarla teşvik edilmeli ve desteklenmelidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.